Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Tekrar söylemenin faydası var. 2011'de ilk yeni çıktığımda ya diyorum ben Mehdi'ysem karşımda 70 bin sarıklı alim olması lazım. Ben bunu nereden bulurum diye düşünürken bir baktım Nisan'ın 20'sinde olacak herhalde. İsmailağa cemaati İrşad Umresi'ne gitmiş, İrşad Umresi'nden tafaf görüntüleri atıyorlar. Fertler, İsmail Ağa'nın fertleri değişik değişik açılardan YouTube videoları çekiyorlar. Başlıklarına 70 bin alim başlığı atıyorlar. Bir sürü yönden çekmişler. Cübbeli de o zaman Flash TV'de program yapıyordu. Erkenden geldi. Metrekare metrekare hesapladı. Dedi ki işte o meydanda şu kadar alanda şu kadar kişi var. Metrekare şu kadar kişi düşüyor. Toplamında 70 bin kişi var dedi. 69 bin demedi. 71 bin demedi. Flash TV'de bu açıklamayı yaptı. Sonra bu videoyu kaybettirdi. Yani bir cemaat ki bundan sonra biz 70 bin kişiyiz, 70 bin alim statüsündeyiz demez yani. Cübbeli onu da dedi yani. Oradaki o meydandaki İsmail Ağa'nın cemaatinin fertleridir. Normal bir cemaat değil, alim statüsünde bir cemaat dedi. Yani dolayısıyla 70 bin alim var dedi orada. 70 bin alim var dedi. Yani şimdi bu hadise ümmetin ömrünün bittiği bu yakın zamanda başka bir cemaat de der mi ki biz 70 bin alimiz hadislerde çıkan, hadislerde bahsedilen Deccale tabi ve hal ve hareketleriyle, lisanı halleriyle, bitatleriyle, sapık itikatlarıyla Kur'an-ı Kadim'deki ayetleri ağzını eğip bükerek değiştirmeleriyle, alimleri ilah ittihad etmeleriyle, hariciler gibi saçlarını kazımalarıyla yani bunu ispatladılar. Şimdi bunun ötesinde ben insanları uyarmak babında daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim? Ben derim ki bu cemaatten elinizi ayağınızı çekin, hicret edin. Nereye? Allah ve Resulünün dinine. Efendiler dinini bırakın, hicret edin. Nereye? Allah ve Resulünün, Allahu Teala'nın razı olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği dine hicret edin.
Tekrar söylüyorum. Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dini, tebliğ ettiği dine hicret edin, paçanızı kurtarın. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.